Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Suriye, Umman, Türkiye, B A E. Yeni normalleşmeler, yeni adımlar neler oluyor? Suriye, Şam yönetimi Esad ilk kez sevgili dostlar Umman'a resmi ziyaret yaptı. Umman'da kırmızı halılarla karşılanan Esad üst düzey görüşmeyle beraber yeni bir pencere Arap diyarında açıldı. Bu Umman ziyareti esasen Arap Yarımadası'nın Umman üzerinden Suriye'ye yakınlaşma ve Suriye'yi tekrardan Arap Ligi'ne geri alma, geri döndürme adımlar olarak yorumlandı. Peki burada Türkiye'ye bakan penceresi ne? Sevgili dostlar, Türkiye, Suriye, Şam yönetimi bir yakınlaşma, atacağımız adımlar, yeni bir normalleşme penceresi diyeceğimiz çalışmalar halihazırda başlamıştı. En alt seviyede masalar kurulmuştu. Bunu daha da üste çıkaracak olan bakanlar seviyesinde görüşme bu hızlandırılacaktı. Ama ortada olan olaylar diğer farklı adımlarla beraber ve şimdi de depremle beraber gelen bambaşka durumlar. Ama şu da söyleniyor, Arap Yarımadası'nda Suriye'nin Esad yönetiminin Umman'a yaptığı ziyaret esasen depremin getirdiği bir yakınlaşma da deniliyor. Umman Esad yönetiminin o yaptığı zalimlikleri hepsini, tabii bunlar unutulur mu? Unutulmaz. Ama devletlerin duygusal çıkarlar değil, devletler milletlerin çıkarlarıyla vardır. Milletlerin çıkarları çerçevesinde de bu adımlar atılır. Devlet işinde duygusallığa yer yok. Türkiye'de Şam yönetimiyle bu normalleşme Türkiye, Suriye, Rusya arasında zirve ilk olaraktan Moskova'da yapılmıştı. Ardından ikinci bir görüşme ve diğer bir görüşmenin ise ya Türkiye'de ya da Şam'da yapılacağı konuşuluyordu. Deprem oldu. Şimdi burada depremle gelen farklı bir siyasi hamle, farklı bir uluslararası siyasi konjonktür gereği atacağımız adımlar var mıdır? O da olacaktır. Ama Umman ve Türkiye arasında ilişkiler her geçen gün daha da artıyor. Umman'da sevgili dostlar, Umman Kralı ataları Türkiye'den, Osmanlı zamanından İstanbul'dan oraya giden, nenesi Türk olan bir kral. Esad'ın yaptığı zalimlikleri unutmadık, unutmuyoruz, unutmayacağız ama devletimizin, milletimizin âli çıkarlar noktasında adımlar atılıyor. Türkiye, Umman, Suriye, Umman, Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri, B A E, Umman, tam bir böyle zincirleme. İlerleyen günlerde neler olacak? Bilal Feyza sizin için takibe devam. Geçiyorum dost kardeş ülkemiz Kazakistan. Türk dünyası önemli ülkelerinden Kazakistan, Almanya yeni boru hattı yok. Eski boru hattını aktif etme çalışmaları. Kazakistan Almanya'ya direkt petrol göndermeye hazırlanıyor. Rusya dışarıda kalacak. Ama bu boru hattı, Druzba boru hattı Rusya'nın içinden geçiyor.
Kazakistan Dışişleri Bakanlığı Rusya'yı bilgilendirdi, Kremlin'e bilgi verdi ve dedi ki bak biz Almanya'ya Kazakistan olaraktan direkt petrolü göndereceğiz, sen karışma. Şimdi bu söylem bile başlı başına çok güçlü bir söylem. Çok net bir söylem, çok önemli bir söylem. Niye? Çünkü bugüne kadar Rusya'nın etkisi altında olan Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, işte diğer yerler artık ben Türk Birliği içinde, ben Türk Devletler Teşkilatı içinde, ben Türkiye ile beraber çok daha güçlüyüm ve bu adımları atacağım. Ha, Rusya ile ilişkiler kesme yok ama Rusya'nın bu Türk devletlerinin iç siyasetine ve atacağı adımlara karışma, yön verme, bunun önü kesildi. yüzde yüz mü kesildi? yüzde yüz kesilmese bile önemli bir oranda kesildi. Elhamdülillah. Kazakistan önümüzdeki günlerde Rusya'nın içinden geçen Druzhba boru hattıyla beraber Almanya'ya direkt petrolü göndermeye hazırlanıyor. Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibarıyla Almanya Rusya'dan direkt petrol alımını resmen bitirmişti. Almanya petrol açığını Kazakistan'la karşılamaya hazırlanıyor. Kazakistan bir alternatif. Hayırlı işler, bol kazançlar kardeşler. Devam. Amerikan eski başkanı Sarıların Trump. Trump'tan yeni şok açıklamalar. Trump yaptığı açıklamada üçüncü Dünya Savaşı hiç olmadığı kadar yakınlaştı dedi. Trump'ın açıklamalarının satır başları şöyle. iki bin on üç iki bin on dört yılında Ukrayna'da başlanan halk ayaklanmasını Amerikan Dışişleri Bakanlığı destekledi. Hani organize etti. C I A, M I A, Ukrayna'da eski başkan gitti, yeni başkan geldi. O bir taraftan Ukrayna'nın Rusya'nın etkisinden çıkıp tamamen bize doğru, batıya doğru, Amerika'ya doğru yaklaşması ve NATO'ya doğru yaklaşması için Amerikan Dışişleri Bakanlığı hamleleri vardı dedi Trump ve son cümlesi dünya hiç olmadığı kadar üçüncü Dünya Savaşı'na yaklaştı dedi. Hani vay arkadaş, bu sarıların Trump'ına böyle bu kadar hak vereceğimi hiç düşünmemiştik ama bu sarı kafa haklı. Küreselci Amerika, evangelist Amerika. Evangelist Trump, küreselci Biden. Çatışmalar ve Amerikan Dışişleri Bakanlığı çalışmalar ahanda meyvesini alıyorlar. Üçüncü Dünya Savaşı, nükleer füzeler Allah korusun. Eli kulağında mı? Hatta ki bu Amerika'nın kuklası diyeceğimiz Ukrayna Başkanı Z. Zelenski yaptığı açıklamada eğer ki Çin tarafını Rusya olarak da net olarak duyurursa, açıklarsa, Rusya ile her türlü alanda askeri işbirliği alanında bize karşı bir cephe almaya kalkarsa büyük savaş. Bu dünya savaşının başlangıcı olacaktır dedi Ukrayna'nın Palyanço Başkanı Z. Hani diyoruz ya bunlar birbirini yesin ama bunlar birbirini yerken maalesef olanlar masumlar ve mazlumlar oluyor. Allah dünyadaki tüm masumlar ve mazlumları bu şeytanların şerrinden korusun. Bunların her türlü şerrinden korusun. Allah aziz ve necip milletimizi bu şeytanların şerrinden korusun.
Üçüncü Dünya Savaşı hiç olmadığı kadar yaklaştı diyen Trump ve Z'nin açıklamaları ardından dünyadaki uçak rotası, uçan uçakların önemli bir kısmı neredeyse yüzde yetmiş, yüzde seksen belki daha fazla Türkiye üzerinden uçuş sağlıyorlar. Arkada uluslararası uçak radar firmasının paylaştığı haritayı görüyorsunuz. Avrupa'nın tüm uçakları Türkiye üzerinden Asya tarafına ve Avrupa tarafına geçişleri sağlıyor ve hatta Amerika'da bu rotayı kullanıyor. Türkiye üzerinde büyük dev Konga hattı. Bilen dostlar yazsınlar, acaba bu her tepemizden geçen uçaktan vergi alınıyor mu, para alınıyor mu? Türkiye'mizin kasasına önemli bir oranda gelir olur. Madem Avrupa, Amerika, Ukrayna, Rusya üzerinden bir savaşın eşiğinde ve bizim hava sahamızı kullanıyorlar, biz de bunun var mıdır? Herhalde yoktur. Uluslararası hava sahası olaraktan geçer. Bilmiyorum, bilenler yorum kısmına yazsın. Amerikalı senatör, Amerika ikiye bölünmeli. Cumhuriyetçiler ve demokratlar olaraktan eyaletler ikiye bölünmeli dedi. Hoppa. Bunu söyleyen kim? Bunu söyleyen de bizim çok yakından tanıdığımız, az önce anlattığım Sarıların Trump'ının prensesi. Arkada fotoğrafını görüyorsunuz. Amerikalı milletvekili Tyler Green attığı tweette, attığı mesajda aynen şunu söyledi. Amerika siyaseten cumhuriyetçi eyaletler ve demokrat eyaletler olaraktan ikiye bölünmeli. Hani böyle boşanalım diyorlar. Şimdi Amerika'da birçok parti var mı? Var. Ama en güçlü iki parti, bir taraf Cumhuriyetçiler, Trump'ın partisi, diğer taraf Demokratlar, Biden'ın partisi. İkiye bölünelim ve herkes kendi eyaletinde, kendi devletçiğinde huzurla, rahatla yaşasın. Şimdi bu bölünme, ayrışma, boşanma bize bir şeyler hatırlatıyor mu? Evet, ben sizlere bolca diyordum. Eyaletler ayrılsın, birlikte uzlaşmak mümkün değil ama bu bir iç savaştır değil diyerekten tekrardan düzeltme paylaşımında bulunan bu Trump'ın prensesi, aha da şu arkadaki abla bize sizlere her daim anlattığım şunu hatırlatıyor. Yaklaşıyor yaklaşmakta olan Johnny'ler diyarı Amerika arınma gecesine hiç olmadığı kadar yaklaştı. Bugün, yarın, bir yıl sonra, üç yıl sonra, yoksa iki bin yirmi dört Amerikan başkanlık seçimlerinden mi? Ula Johnny'ler, yiyin birbirinizi. Türkiye, Azerbaycan, Rusya, İran, Ermenistan, Gürcistan çok kritik bir hamle. İran, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in teklifini kabul etti. Hop, nasıl? İran bunu yapar mıydı? Yaptı. Peki teklif neydi? Neler olacak? Kafkasya, Güney Kafkasya bu çerçevede huzurun ve barışın gelmesi için Kafkasya'ya komşu ülkeler Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan, Rusya, Gürcistan ve İran üç artı üçlük toplantı İran'da yapılacak. Nedir bu toplantı? Bir tarafta Rusya, Ermenistan, İran üç. Diğer tarafta Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan üç. üç artı üçlük zirve.
Konular zaten biliyorsunuz. Ama ve lakin bunlar baktılar ki Türk'ün gücünü aşamıyorlar. Ha bu arada Gürcistan da bizimle beraber. Altını sağlam böyle çizelim. Türkiye ve Azerbaycan'ın tek yumruk olması, iki devlet bir millet gibi sıkı sıkıya birbirine bağlanması ve Karabağ'da attığımız adımlar, Karabağ'ın Daşnaklardan azat olunması artık ki Ermenistan, İran, Pers kafası ve Rusya. Haydi şu masa kurulsun, bakalım neler olacak. Ama ve lakin sevgili dostlar, Pers kafası bunu kabul ettiyse Pers belki de işi biraz daha süründürmeye koysun diye kabul etmiş olabilir mi? Olur. Perslerde oyun bitmez. Zengezur koridoru açılmasın. Biraz daha böyle görüşme ayağına işi uzatalım. üç yıl, beş yıl, on yıl. Yok. Yok öyle dava. Zengezur elbet ama elbet açılacaktır. En kısa sürede açılmalıdır. Türk dünyası Adriyatik'ten Çin Seddi'ne birleşeceğiz evelallah. Ya seve seve ya sektöre sektöre. Ha o sektörürken de o bir tarafta masayı da kurarız. Hiç sıkıntı değil. Daşnaklar uçmayı çok sever. Ha kaşındılarsa iti kovanlar hazır. Uçurmaya yeni yeni tıpa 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 boy boy tıpalarla hazırız. Devam. Geçiyorum İsrail. İsrail Kıbrıs hava sahasında dev tatbikat, arkada haritayı görüyorsunuz. İsrail Kıbrıs hava sahası. Nasıl Kıbrıs hava sahası? Maalesef Kıbrıs fır hattında İsrail donanması, İsrail Hava Kuvvetleri tatbikat yapacak. Donanma değil, İsrail Hava Kuvvetleri tatbikat yapacak. Şimdi sevgili dostlar, bin dokuz yüz ellilerde sizlere daha önce anlatmıştım videolarda. Maalesef Türkiye fır hattı, Yunan fır hattı ve Kıbrıs fır hattı, arkada o fır hatlar haritasını görüyorsunuz. Bizimkisi tamamen böyle sınırlarımızın kenarında hava sahamız. Kontrol ettiğimiz hava sahamız. Hava sahamızın önemli bir kısmını bir Yunan'a bir de Kıbrıs Rumlarına bırakmışız. Maalesef. Ve şimdi Kıbrıs Rumları İsrail'le yaptığı antlaşma çerçevesinde esasen İsrail ile Kıbrıs Rumları ortak hava tatbikatı icra edecek. Arkadaki haritada gördüğünüz yerde. Ama şöyle bir sıkıntı var. Rumlar bu tatbikatta manen varlar ama maddeten yoklar. Nasıl yoklar? Çünkü Kıbrıs'ın hava gücü diye bir güç yok. Hani helikopteri falan filan var ama jetleri yok. İsrail jetleri Kıbrıs fır hattında, hava sahasında, tatbikatta. Elbet ama elbet bu hava sahaları da, bu fır hatları da bir çözüme kavuşacaktır. Bu böyle gitmez. Dünyada haritalar yeniden şekilleniyor. Dünyada tüm durumlar yeniden netleşiyor. Geleceğin dünyasında, geleceğin dünyasını biz kuracağız Allah'ın izniyle. Kolay mı olacak? Kolay olmayacak, zor olacak ama her zorluktan bir rahmet çıkacaktır. Bir güzellik doğacaktır. Bunun için bir ve beraber çalışmaya devam. İsrail demişken, İsrail Etiyopya'da yapılan Afrika Birliği'nden kovuldu. O nasıl? <laughs> Hem de toplantı esnasında kovuldu. Oy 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 oy. Aha da arkada videoda alınan fotoğrafları görüyorsunuz. İsrailli heyetler Etiyopya'da başlayan Afrika zirvesinde onlar da yerini aldılar. Nasıl yerini aldılarsa İsrail Afrika Şuraya bir parantez açayım. Geçtiğimiz sene Afrika Birliği yaptığı toplantıda İsrail'i Afrika Birliği'nde gözlemci üye olaraktan yer vermişti. İsrail de buna binaen bu yıl iki bin yirmi üçte yapılan toplantıya, Etiyopya'daki toplantıya Addis Ababa'ya gitti, katıldı ve bundan yaklaşık dört beş ay önce alınan karar gereği tekrardan Afrika Birliği karar aldı ve İsrail'in gözlemci üyeliği donduruldu. Hı. İsrail bunu bile bile, İsrail'le heyet bunu bile bile zirveye katıldı. Madem öyle dendi, otuz dört tane Afrika Birliği Başkanı'nın olduğu ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Guterres'in bulunduğu zirvede onların gözü önünde İsrail'le heyet yaka paça tınga kapıdan dışarıya savruldu. Ellerinize sağlık Afrikalı kardeşlerimiz. Sen gözlemci üyeliğinin dondurulduğunu bile bile katıldığın toplantıda ne işin var? Oraya gidersen aha da böyle olursun. Afrika uyanıyor. Afrika Türkiye ile birlikte uyanıyor. Afrika Türkiye ile birlikte daha da güçlenecektir. Afrika'nın birçok ülkesinde sevgili dostlar elçiliklerimizi tekrar aktif hale getirdik. Afrika'daki birçok ülkeyle ikili ilişkilerimizi geliştiriyoruz. Her türlü alanda, askeri, ekonomik, ticari birçok alanda işbirliklerimiz var, hamlelerimiz var. Etiyopya, Etiyopya Türkiye'yi çok seviyor. Türkiye güçlendikçe Afrika güçleniyor. Türkiye büyüdükçe dünyadaki masumlar ve mazlumlar büyüyor. Onlar güçleniyor. Onun için Türkiye güçlü, her daim güçlü olmalıyız. Her daim güçlü olmalıyız dedim ve Türk teknolojilerinde çok kritik, tarihi bir haber geldi sevgili dostlar. Daha videosu yayınlanmadı ama ve lakin haberi gündeme düştü. Ne mi? Milli Muharip uçağımız, Türk jetimiz, T F X'imiz ilk kez motoru çalıştırdı ve pistte yürüdü. Elhamdülillah. Duymayı sabırsızlıkla, heyecanla beklediğimiz bu zor günlerde, bu acı günlerde duyduğumuz en güzel haberlerden biridir. İnşallah acılarımızı hep beraber saracağız. Bu acıları tekrardan yaşamamak için milletçe bir ve beraber atacağımız adımları atacağız. Net ve uygulanabilir kararlarla beraber yasaları en net şekilde uygulayacağız. Milletimizin başı sağ olsun. Türkiye'mize yaşanan o asrın felaketi, hatta ki bin yılın felaketi olarak adlandırılan Kahramanmaraş'ta yaşanan deprem ve sonrasındaki büyük yıkımlar. Allah'tan hayatını kaybeden vatandaşlarımıza rahmet diliyor, yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Ya Rabbi bu tür felaketleri tekrardan milletimize yaşatma, bizleri her türlü görünür ve görünmez afetlerden, şerlerden, hastalıklardan, belalardan, sıkıntılardan koru ve kurtar. Milli Muharip uçağımız da kontağını çalıştırdı, pistte yürüyüşünü yaptı. Maşallah mühendislerimize, helal olsun teknisyenlerimize, mühendislerimize. Allah hepsinden razı olsun. Bu hızla gidersek Milli Muharip uçağımız T F X'imiz Hürjet'ten daha önce uçacak. Olur mu? Olmaz deme, her şey olur. Önümüzdeki ayda, Mart ayında Milli Muharip Uçağı Resmen tanıtılacaktı, gösterilecekti. İlk kontağı çalıştırılıp yerde yürütülecekti. Bu biraz ertelenmişe benzeniyor. Nisan ayında yapılması planlanıyor. Çünkü bu yaşanan felaketin ardından biraz ötelendi. Nisan ayı, belki de yirmi üç Nisan'da bu yapılabilir. Ama ve lakin TUSAŞ duyurmuştu. iki bin yirmi üç yılında Milli Muharip Uçağımız T F X'imiz iki bin yirmi üçün son aylarında gök vatanda buluşacaktır evelallah. Çalışmalar yedi yirmi dört harıl harıl devam ediyor. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Dünyadaki zalimler planlarını kuruyorlar. Dünyadaki küffar planını kuruyor. Onların planları Türk diz çöksün, pes etsin, vazgeçsin. Diz çökmeyeceğiz, pes etmeyeceğiz, vazgeçmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Burada bir ve beraber çalışmaya, üretmeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.